Geliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Geldi geldi.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir çatıdayız. Çatıda değil aslında. Gecekondunun üstündeyiz. Ee, bir abimizin yeri. Güzel bir yer yaptı kendine. Daha önceden yerde besliyordu, söylüyordu üst, üst tarafa kümes yapacağım diye. En sonunda yaptığı yeri. Kendisi şu an burada yok. Vekili var. Oğlu burada. Seni tanıyalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halim. Burada kuş besliyoruz öyle hobi olarak. Baba mesleği devam.
Kardeşimiz de çocukluktan beri o da kuşun içinde ufaktı da gelip gidiyordu yanımıza.
Uğraşıyoruz burada.
Bugün kendisiyle kuşlarını uçuracağız. Bakalım bize e, kuş izletecek. Güzel dolapçılar falan var, dönekler var. Artı iyi baskalar var. Birazdan onları da çekeceğiz. Evet Halim, şöyle toparla istersen bir kuşları. İçeriye alalım. Bir iki tane bize at bakalım.
Gel. Gel, gel, gel.
Evet arkadaşlar, burası bayağı bir güzel olmuş. Hani bu kadar beklemiyordum. Özcan abi bayağı da büyüttü burayı. Şimdi arkadaşımız bize güzel dönen Kosovaları falan var. Manzara da güzel arkadaşlar. Baraj üstündeyiz. Şimdi kuşlara bir bakalım şöyle.
Abi bu dolapçı bakıcı olarak kullanıyorum ben bunu. Yükseltsin diye bu ayna kuyruğun yanında atıyorum.
Evet. Ya asıl kuş ayna kuyruk.
Bu dolapçı değil. Bu Kosova.
Kosova.
Asıl izleyeceğimiz kuş bu. Yaparsa tabii. Yaşlandı bayağı. Burada bayağı da bir mazisi var. İnşallah dönerse izleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Çok beklemez abi onlar zaten yükselir.
Aynen bir iki üç dakika uçsunlar.
Yakalayabilirsin.
Evet, yükseldiler arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar en çok da.
Kuş attığımız gibi kaçaklar falan atmaya şey.
Şu Suriyeli kuşları göstermese Suriyeli kuş kaldırıyor, kuş oraya dönüyor.
Döner artı şey yapar. Altı olur. Düşmez o. Mavi düşerse değil.
İşte o kötü.
Ayna kuyruk şey yapar.
Gel.
Bir dakika dur, şu tarafa geçsinler öyle açsaydın. Arkaya geçsinler. Şu an tam tepedeler ya.
Geçmedi abi onlar ya.
Birazdan bu tarafa doğru geçerler.
Alıyorum abi.
Şimdi al o mavi. Evet maşallah arkadaşlar.
Gel oğlum gel. Gel.
Yaşlandı artık, yaşlandı.
Aynen. Bayağı bir
Bana geldiğinde aşağı yukarı iki yaşındaydı abi o kuş. Bir evin içinde bakmışlardı. Soyu yurt dışından gelmeyene. Bir abimiz hediye gelmişti. Dişisini kaçırdığı için sinirlendi, bana getirdi kuşu. O kuşun da uzun bir hikayesi var hatta. Mezata gitme hikayesi kadar var. Onu da anlatayım size. Kuş buradan kalkıyor abi. Ben o zaman Kosova nedir bilmiyorum.
şöyle yakından.
Bir tek dolapçıyı, kelebeği biliyoruz. Kalkıyor buradan. Rahat durmuyordu. Gidiyordu tek başına ta baraj üstüne, mezarlığın oralara. Tek başına geziyor geziyor geliyor yüksekten. Taş gibi sıkıp atıyor, Adana postası gibi. Ondan sonra sinirlendim. Bir tane baska vardı. Güzel bir miski baska vardı. Peşine taktı, kaybetti. Akşam mezata götürdüm. yirmi liraya açtım. Kapıştı da millet işte. yetmiş beşe kadar falan çıktı kuş öyle.
Evet.
Sonra arkadan polis bastı. Durdurdu mezatı. Satamadı kuşu, getirdik. Ertesi gün kuş ne ayırsa işte dönüşe girdi. O gün bugündür bende. Para da verdiler. dört yüz de verdiler. beş yüz de verdiler. Vermedim. Kuş hala bende.
Yani demek ki kuşun e, sizde kalacağı varmış. Bir şeyler engel olmuş.
Aynen abi. Aynen abi.
İyi de olmuş aslında, çok güzel bir kuş yani.
Para verdiler, vermedim abi. Vermem de. Ölüsü çıkacak burada.
Tabii güzel bir kuş yani.
İnşallah.
İnşallah yavrularını da alırsınız. Bol bol burada uçurursunuz. Var mı başka atacağın kuş?
Şu an hazır kuş yok abi. Dönekte vardı. Dönekler hazır değil. Yavru alacağız inşallah. Hep damızlı kuşlar var. Öbür kümesi alayım abi aslanları.
Sal bunları, al içeri o zaman.
Gel. Bunlar bakıcı tayfası abi.
Aynen bunlar bakıcı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kümesi açacağız. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Ee, orada güzel kuşlar var. Özcan abimiz mirolar beslemeye başladı. Kaliteye döndü. Dönekleri var.
Gel. Gel.
Şimdi dönekleri uçurmuyorsunuz herhalde.
Hazır yok abi. Hiç dönüşte kuş yok yani. Kanadı olanlar da hep büyük damızlık kuşlar. Normalde burada kaybolmasın, sağ solu görsün diye şey yaptım. Uçan kuş yok, hazır kuş yok yani. Büyüyen yavrular var. İnşallah birkaç ay sonra Allah nasip ederse onları izleyeceğiz.
İnşallah. Olur, her şey zamanlı olur zaten. Burası da güzel. Döneğe de çok müsait.
Müsait abi işte. Ortam biliyorum pis, yamyam çok.
Ya zaten şu an çevrenizde çok kuşçu var.
Kaçakçı çok.
Zaten dönüş kuşu uçurmak burada biraz tabii sıkıntı. En basiti şu arkada Suriyeli var. Habire kuşları kaldırıp indiriyor.
Evet.
O çok kötü bir durum. Artık Özcan abi herhalde onunla bir mücadele eder diye düşünüyorum.
Ya yok, bir akşam saat beş gibi falan, akşama doğru beş gibi falan oluyor havada bir yüz yüz elli tane kuş oluyor burada. Altta bir abimiz var, elli altmış tane o kaldırıyor. Yukarıda bir kardeşim var, Yusuf kardeşim, o kaldırıyor bir otuz kırk tane.
Tabii.
Bende var yirmi beş otuz tane. Suriyeli'de var altmış tane falan, yetmiş tane. Öyle abi, karışıyor burası.
Evet.
Mahallede aşağı yukarı dokuz on tane kümes var ya. Az kümes yok yani.
Buralarda çok. Yani şöyle göstereyim. Yani hemen hemen her tarafta kuş var. Şurada var. Şu karşı taraflar komple zaten kuşçu. Gecekondu olduğu için arkadaşlar herkes rahat. Besliyor. Kuşlar da böyle arkadaşlar maşallah. Şu erkeği eline alsana.
O bizim yavrum abi.
He, onu al. Kapak fotoğrafı alayım onunla sen.
Nerede o?
Bak orada. Küvetin orada.
Durmaz ama.
Yani şöyle şu taraf şuraya geç. Şöyle. Şöyle bir kuşu biraz daha göster be. Elini çek bir elini. Heh. Tamamdır.
Bu da böyle, bunun da kanatları var abi.
Bunlar hep uçuyor arkadaşlar.
Hep kalkan kuşlar burada. Çatıda gezen kuşlar yani.
Aynen öyle. Bu arada Volkan arkadaşımız da burada. Yakın onun yeri de. O da bir kat daha çıkmış buraya. Bu gidişle herhalde üçüncü katı da yapar. Alt kattı. Bir üst kata geçmiş postalara. Yakında bir kümes daha çıkar herhalde. Buradaki mirolar kendi yavrunuz değil mi çoğu?
Çoğu kendi yavrum abi.
O az önce eline aldığı da misal kendi yavrusu.
İçeride büyüyen yavrular yine var abi, aynı şekilde. Aynı kan.
İçeride de yavrular var bir arkadaşımız. Şöyle bakalım kümese de.
Kümesinde bu tarafı bölmüşler. Ayıracaklar baskaları herhalde. Bu tarafa atacaklar. Bunlar da uçuyor değil mi?
Arada uçanlar var da uç, uçmayan kuş yok abi. Öyle kalkıyorlar normal tele çatıya falan kalkıyorlar da öyle tur, turlayan yok yani.
He. Boş ver, uçurma, milleti kuşçu yapmayın.
Kaçırdık ya, çok kaçırdık. Olan oldu zaten abi.
Ya işte aslında böyle kuşları uçurmamak gerekiyor. Gidiyor bu sefer e, birileri yakalıyor, satıyor. Sana satmazlar ama başkasına başkasına daha uygun fiyatlara verirler.
Öyle abi öyle. Aynen abi.
Bunlar hep yaşandı yani.
Hani elliye satılacak kuşu başkasına on liraya veriyorlar ya.
Öyle öyle, aynen öyle.
Olmayan şey değil. Herkes yaşamıştır.
O yüzden insanın zoruna gidiyor biraz. Ya uçurmayacaksın ya da hiç artık peşine düşmeyeceksin.
Elimizde var abi şükür ya, boş ver. Millet de kuş olsun, yapacak bir şey yok.
Tabii.
Onların da işi zor. Çatıda bekliyorlar sabahtan akşama kadar beş lira gelsin de harçlık yapalım diye.
Aynen öyle. Sabah altı, akşam sekiz.
Aynen abi. Gitsin arada ayda yılda bir tane kaçıralım. Sevinsinler.
Ya öyle de işte ama olmuyor. Kötü oluyor. İyi bir kuş gidiyor.
Ya kuş sahibine yakışır abi. O da doğru da.
Tabii. Kötü kuş gitmiyor. İyi kuş gidiyor bu sefer. Sıkıntı.
Her semtin her ilim var yani abi böyle kaçakçısı.
Tabii canım. Bitmez. Her yerde var. Ne yapalım? Bunları alalım içeriye.
Bunları alalım abi istiyorsan.
Ha, onları komple bir aç uçuralım. Bir uçum videosu yapalım şöyle.
Uçanları atalım abi.
Gerçi bunlar da girer mi bilmiyorum ama. Hava da güzel bugün.
Bak yavrular var, oynamak için çatıya kalkabilirler. Hadi.
Öbür tarafa aç uçuralım bakalım. Belki kaçak gelir kısmetimize.
Durdur abi istiyorsan ben uçanları tekrar.
Yok, sen yine atabilirsin.
Uçmayanlar da var.
Tamam, ben durduruyorum o zaman.
Biraz yine orayı bekliyor.
Evet arkadaşlar, kuşları çıkarttık.
Hep orada bekliyor zaten abi.
Kardeşimiz uçuracak. Önceden vardı bayağı bir arkadaşlar. Şu an çoğunu satmışlar zaten.
Uçanlar bayağı vardı abi.
Aynen önceden vardı bayağı bir.
elli altmış tane uçan kuş vardı. Baska çoğaltmaya dönünce bu sefer kuşları mecbur azalttık. Bakıcı yaptık. Bakıcıları bıraktık.
Tabii yem olmuş dünya para.
Kalan kuşlar yem çok abi, kaçakla da uğraşmıyoruz. Kendi kendine gelirse.
Tabii. Aslında günde iki üç tane yakalayacaksın. Yem parasını çıkartacaksın.
Ya şimdi var. Bugün iki tane var. Amcam biz çıkana kadar iki tane şey yapmış, yakalamış, hazırlamış.
Şu karşıdaki kuşlar.
Arka tepe riski yakaladın mı sen?
He?
Şuradaki kuşlar kimin?
Hangileri abi?
Karşıda uçanlar.
Onlar da hep bizim şeyler var. Derede Tarıklar falan var. Onların kuşları abi.
Ya onların mı?
Derede de çok besleyen var abi. Her gecekonduda bir kümes var.
Çok diyorum ya, her gecekondunun üstünde bir kümes var. Şimdi millet hep sizinki gibi yapmış bir de.
Aynen abi. Kimse kimsenin kuşunu da vermiyor. Aynı sokakta besliyorlar. Kuş vermiyorlar. Kuş on senelik kuş da olsa kafa karışıklığına bir anda düşüyor yani.
Öyle öyle. Yan yana olup da kuş vermemek kötü bir şey. Suriyeli var arkadaşlar burada bir tane.
Tepedeki de arada kaynadı abi, öyle bakıcı o da. Arada kendi kendine dönüyor, bir şeyler yapıyor.
En üstteki mi?
Aynen. Arada kaçtı, kapıyı açtım ya. Öyle aman aman dönmüyor. Bakıcı olarak kullanıyor. Dönek yavrusu bakıyor bu arada.
Bayağı yükseldi.
Aralarında da bir tane kanat posta var galiba kaçak.
Kaçak herhalde o. Dikkatimi çekti ama sizin mi diye.
Kara kanat var. O başka Suriyeli'nin olabilir o.
Suriyeli'nin olabilir. Bunları bir kaldır, belki gelir bu tarafa. Posta aralarında hala.
İnşallah uçuyor.
Suriyeli'nindir belki, onun olabilir.
Onunsa isterse veririz. Onun değilse yan parasına kalır.
Aynen öyle.
Veya sahibi çıkarsa alır.
Bir tane geldi bak. Posta mı? Mardin mi o? Ne öyle?
O siyah beyaz da.
Yem at kuşlar bir gelsin.
Az önceki indirmek istediğim
Ha.
Ben görmedim.
Aa sıktı.
geldi.
Gel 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 gel.
Posta gibi bir şey. İnecekti buraya normalde de. Kanat posta yok.
Geldi.
Nerede?
Bu bizim kim o? Şuradaki.
Baskı.
İneceği aslında niyeti var ama çok hızlı uçuyor.
Yeni açılmış büyük ihtimal.
Aynen kaçmış belli yeni.
Geliyor.
Döndü aşağıya.
Bakın.
Büyük ihtimal buralarda birisinindir.
Şimdi
Çok kümes var abi, çok kuş besleniyor. Çok kuş. Bizim burası sınır abi.
Karşıda da.
Bizim buradan aşağıya bir de üste giden çıkmıyor.
Zaten öyle.
Bataklık abi aşağısı bataklık.
Burası bataklık yani.
Aynen öyle.
En akıllı dönüş kuşu düşsün gelmiyor abi. İmkanı yok, gelemez.
Sansar çok bir de ya.
Ya bir de hep gecekondu hiç birbirlerine benziyorlar ya.
Bir de kendi çatısına inmesini de beklemiyor. Benim çatıma iniyor ya mesela. Yukarıdan geliyor arkadaş. Geliyor kepçeyle alıp götürüyor.
Öyle.
Sansar çok.
Herkes eline bir kepçe almış.
Suriyelilerin taktiklerini öğrendiler hep.
Yamyam çok abi.
Şu karşıda da var arkadaşlar bayağı bir.
En şansına şimdi deredekiler kuş uçurmuyor.
Uçururlar birazdan.
Ha, bir tek Tarık uçuruyor. O tipler hep, tiplerin hepsi Tarık. Gerisi hep dürt, dürtmeci. Alttan dürtüyor sadece. Başka işleri yok.
İşte siz iyi kuş uçuracaksınız, onlar da yakalayacak.
geldi yine. İşte.
Herkesin herkese kuşu düşer abi.
Öyle. Kimse kimsenin kuşunu vermiyor. Bak geldi o kuş. Bir tane uzun sopa yap oraya salla.
Normalde bundan korkuyorlardı da.
Alışıyorlar.
Ucunda siyah poşet vardı. Babam bu mirolara falan salıyor dönekleri. Aşağı düşüyorlar diye çıkartmış. Normalde vardı yani burada.
Hafta sonu çıkıyoruz abi buraya, uğraşıyoruz işte, eğleniyoruz kendi kendimize.
Yani ne yapacaksın? Herkesin bir uğraştığı bir şeyler var. Kimi kahveye gider, kimi köpekle uğraşır, kimi kediyle uğraşır. Herkes bir şeyle uğraşıyor.
Arkadaşlara yanına gidiyoruz öyle.
Amaç sohbet muhabbet olsun yani. Sizin geldiğiniz gibi buraya
Aynen öyle.
Özcan abinin arkadaşları geliyor, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Aynen öyle. Bak bu kuş dönmüyor dedi ama güzel dönüyor. Kül.
Onun şey değil abi ya. Biz beğenmiyoruz onu. Dolapçıda da şeyde, dönekte de gördük ya hilelerini. Bakıcı olarak kalıyor işte.
Yavru.
Özcan abi yok herhalde piyasada.
O bir saatlik bir işim vardı. Senden bir yirmi dakika önce çıktım abi.
Artık Özcan abiyle de başka bir gün video çekeriz. Dönekleri de alıştırsın bir tamamen. O zaman da onunla çekeriz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.